Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler biliyorsunuz akşam bir mezatımız var. Allah nasip ederse saat 10'da. Abi şimdi ekstra çıkacak bir iki kuşumuz var. Ben şu kameramı şöyle bir koyayım abi. Size kuşlarımızı şöyle bir tanıtayım. Evet abi, şu boz dumanlı takkalı yavru. Şu da bunun yuva kardeşi abi. Şimdi hatırlıyorsanız şöyle belirtirsem biraz daha anlarsınız. Bir 15 kuyruk bir beyaz vermiştik, hatırlıyorsunuz. Bir de ondan sonra yine bunların fotokopi gibi aynı bir takım büyüklerini vermiştik abi. Bilmem hatırlayabildiniz mi? Böyle yine çıkardıydım. Birisi takkalı, birisi düz. Böyle bir takım yavru çıkarttıydım. Şimdi o kapıda büyüyen yavrular hepsi benim abi. 2-2, 3-3, 4-4, 5-5. O yavrular bizim. Büyüyeni abimden biz alıyoruz. İsim vermeyelim abi. Yine şöyle yavrulardan direkt dişi diye kesilmiş, ayrılmış. 14 kuyruk bir tane daha tüyünü falan karıştırmış bir boz dumanlı yavru abi. Bu kuşlarımız da çıkacak. Şunları bir alayım şöyle. Gerçi ha, şunları da bir alalım abi. Şimdi ben detaya gireceğim. Abi yine aynı kapıdan boz dumanlı benekli erkek, boz dumanlı benekli ak kuyruk erkek. Abi bunlar da biraz erkek fazla diye aldık. Öyle söyleyeyim. İkisi de uçmuş oynamış, görev yapmış hayvanlar. Bu hayvanlar. Şöyle kamerayı şimdi bir kendimize bir çevirelim abi. Bunların ikisi de uçmuş oynamış, görev yapmış. Damızlık vasfı taşıyan hayvanlar abi. Tabi bu arada bir ara verdik ama çalışmalardan da geri durmadık abi işte. Abimizden böyle ikişer tane, üçer tane, bunlar tüylerini çok karıştırmışlar yalnız. Ben gerekli izahları yine akşam mezatta yapacağım. Hakikaten kuşların atlarından gelenler dönüyor. Bunların hepsi bir aynı kan abi. Bir tane de yavru ekesi dişi. Yani en azından bunların yanına bir tane takalım diye aldım abi. Akşamleyin bir canlımız var saat 10'da. Bir sohbet yapacağız. Kendi kuşlarımdan çıkartacağım.
Uçurduklarım var. Videolarını çekmiyorum abi. Allah nasip ederse bir hafta içinde bir bakalım. 3-4 tane başlarına bir şey gelmezse abi. 2 gündür de misafirlerim var. Sabah 6'da 2 gündür buradayız. Uçuruyoruz abi. Vallahi 12'ye kadar kuş sürüyor yani, öyle söyleyeyim. Onların sohbetini falan da yapacağız. Size verdiğim kuşları abileri, ablaları harfi harfine ne yapıyorsa size söyleyeceğim. Çıkaracağım kuşlardan sahiplenmek isteyen abim kardeşim olursa abilerini, ablalarını, kardeşlerini size salar izletirim. Video çekip yüklemiyorum abi. Kendi gözünüzden izlemek isterseniz buyurun çıkın gelin. Az da bir zamanım kaldı. Dediğim gibi yani çok kuşların çok az bir zamanı kaldı abi. Bugün de misafirlerimiz vardı. Biraz önce ayrıldılar onlar da. Valla 4-5 kişi oturduk. 3-4 tane kuş saldık. Çok da güzel başlıyorlar abi. Gerekli izahları sohbetimizi akşam canlı da yapacağız Allah nasip ederse. Bu kuşlardan bir 15 kuyruk beyaz sattıydım. Geçen bir iki tane isim de verelim. Mehmet Burak kardeşimiz almıştı bu kuşlardan iki tane. Onların aldığı kuşların iki tane kardeşler abi. Onlar da çıkacak. Şöyle bir ekstradan bir 5 tane kuşumuz var. Onları da öyle bir paylaşayım dedim. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bu hayvanların da altlarından gelenler, yani neye göre konuşuyorsanız derseniz altlarından gelenlere kadar bunların hepsi yavruya kusmuş kuşlar. Altlarından gelenler falan çok güzel dönüyor. Ben size gerekli izahlarını yapacağım abi. Yavrular da var. Yavruların izahlarını da yapacağım. Saat 10'da görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet. Hoşça kalın abi.